Uşakların kalbinde her ikisi əzizdir. Heydar bizim babamız Zərifə nənəmizdir. Heydar adı dastanlara çevrildi. Onun güdrətini yer üzü bildi. Allah onu yurdumuza getirdi. Ulu bir sərkərd, de ulu bir öndər. krallığımızı ulu bir sarçarda ulu bir önder. Bu gün ruhun şad olsun, Sənə sadık olana, ürəkdən salam olsun. Vətən benim bu günüm, Sabahçı toy düğünüm, fəxrimdir ki, Öyünüm, ürəklərdə döyünüp, Azərbaycan deyəndə. Hakkın ne dalatın keşiğin çeker, Siyasi meydanda liderlik eder, Beynahak aləmdə Her söz Ravşan değildir Heydar Aliyev. İki tek için iller güzeldir. Görürseniz Heydar nece güzeldir. Gün ortağının günü kadar güzeldir. Ömürden pay verdiğimiz Heydar'dır.